Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Spotify takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Spotify hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımda yüz yetmiş iki tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi anabayiniz nokta com, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var. Onları da göstermeye çalışacağım. İlk önce siteye geldiğinizde yukarıda bulunan ücretsiz yol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra hemen buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılığı, burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsiniz. Ben şöyle hemen buradan Spotify takipçiyi seçiyorum. Spotify takipçiyi seçtikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir hizmet karşılamakta bize. Açıklama ve ortalama tamamlanma süresi önemli. Hemen şuradan linkimizi alıyoruz. Linkimizi aldıktan sonra hemen şuraya miktar minimum yarım maksimum bir milyona kadar buradan takipçi sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz tane takipçi yetmiş altı kuruşa sipariş verebilirsiniz ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsanız iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde aşağı doğru kaydırdığınızda bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa, belli bir aboneye sahipsen sitenin dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da buradan gördüğünüz gibi satış ortaklığı bölümüne gelerek buradaki davet linkinizle davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Kazanç oranı yüzde beş, minimum ödeme yirmi T L, yirmi T L'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek sisteminden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsin. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır.
Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Instagram hesabımıza geliyoruz. Şöyle hemen Spotify hesabımıza geliyoruz ve şu an gördüğünüz gibi daha gelen bir takipçi yok. Buradan da takipçilerinize de göz atabilirsiniz. Şu an hala yüz yetmiş ikide birazdan gelmeye başlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.